Şunu iyi bilsin, Kürtler dünyanın en dindar halkıdır. Büyük alimler yetiştirmiş bir halktır dedi.
Yine Sayın Başbakan dindar olduğunu, dindarları kucağını söylüyor. Sayın Başbakan şunu iyi bilsin. Kürtler dünyanın en dindar halkıdır. Büyük alimler, büyük alimler yetiştirmiş bir halktır. Said-i Nursi Hazretleri, Said-i Kürdi Hazretleri Kürtlerin bir gururudur.
Ahmet Türk, Kur'an-ı Kerim ayetlerine de konuşmasında yer verdi.
Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şunu söylüyor. Diyor ben insanları ırk ırk yarattım. Farklı farklı renklerden yarattım. Farklı farklı dillerden yarattım diyor. Diyor ki birbirlerini tanısınlar ve birbirleriyle dost olsunlar diyor. Ama dilimizden dolayı, kültürümüzden dolayı bizi ezan okunuyormuş.
Öte yandan iktidar ve muhalefeti de eleştiren Ahmet Türk, iktidar ve muhalefetin iyi ve kötü polisi oynadığını dile getirdi.
Yeniden bir şeyler dönüyor. iki bin yedide Erdoğan iyi polisi oynuyordu, Baykal kötü polisi oynuyordu. Şimdi Kılıçdaroğlu iyi polis rolünü oynuyor, Erdoğan da milliyetçilere hitap ediyor. Yeter artık. A K P'yi, C H P'yi silmemiz lazım.